Nereye gideceğini biliyor musun? Bilmiyorsun. O yüzden yanımdan ayrılma.
Balayı çifti misiniz? Hayırlı olsun. Sokağa bakan tek bir odamız kaldı. Şansınıza onu da size veriyorum.
Ben seninle aynı odada kalmam.
Ne kadar vereceğiz?
Kaç gece kalacaktınız?
Sana diyorum, bana başka oda tut.
Bana bak.
Bırak.
Bana bak. Ben de hiç memnun değilim bu halimden. Ben de bayılmıyorum sana. Mecburum, anlıyor musun? Seni gözümün önünden ayırmamam lazım. Birkaç gün sabredeceksin.
Hayır.
Abinler gelir, seni teslim ederim. Sonra ne halt olursa olur herkes kendi yoluna gider. O zamana kadar yanımdan ayrılmayacaksın.
Allah kahretsin seni.
Amin. En az üç gün kalacağız. Ne kadar?
E, geceliği yüz yirmi beş lira. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Koridorun sonunda sağdaki oda, iki yüz beş numaralı oda.
Teşekkür ederim. Fatmagül.
Mustafa.
Annem. Bak yanındayım, buradayım.
Mustafa.
Ha annem. İyi misin?
Ölürüm ben. Sana bir şey olursa ölürüm.
Annem. Bana bir şey olmayacak.
Söz ver bana. Söz ver, bulaşma o insanlara.
Lanet olsun. Pis günahları üstlerinde kalsın. Sakın gitme üstlerine. Söz ver Allah aşkına.
Ya ne olur böyle söyleme anne.
Söz ver dedim.
Yapamam anne. Yapamam, söz veremem.
Unut gitsin oğlum, yalvarırım.
Yapamam, benim içim hiç soğumayacak. Ben kendi hırsımı almadan rahat etmeyeceğim. Benden söz isteme anne.
Mustafa.
Bırak yalvarma. Boşuna nefesini tüketme. Ne hali varsa görsün. Kendi cezasını kendi bulsun.
Hakkımı helal etmem sana. Ne olur bırak peşlerini.
Yapamam.
Allah kahretsin, şarj da yanımda yok.
Şuraya bir de su tutayım da kırık falan kalmasın.
Alo Kerim.
Hah Meryem abla, telefonumun şarjı bitebilir. Ee, sen iyi misin?
Beni bırak şimdi. Sen ne yaptın? Neredesin?
İstanbul'dayız biz.
Kim kim?
Ee, benle kız.
Yanında mı şimdi? Neredesiniz?
Bir otele geldik. Diğerleri sonra gelecek. Onlar gelene kadar bekleyeceğim.
Paran var mı oğlum?
Var var.
Nereden var?
Var işte.
Bana bak, sonra ne yapacaksın?
Abla telefonumun şarjı bitiyor, kapatıyorum. Sonra ararım ben seni.
Kerim? Alo? Kapandı.
İstanbul'daymış Fatmagül'le. Oteldelermiş. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.